Benim derslerim iyi ama e, e-okula girmiyorum çünkü e, karne heyecanının artmasını istiyorum.
Şimdi takdir mi alacaksın o zaman?
Bilmiyorum. Hiç bakmıyorum.
O zaman senin için son bir saat, bir saat sonra karneni göreceksin. Sen ne olmak istiyorsun?
Ben Cumhurbaşkanı olmak istiyorum.
Nasıl?
Cumhurbaşkanı. Yani hedefim büyük e, ve artacak basamak basamak.
Peki siyasete nereden başlamayı düşünüyorsun?
Muhtarlıktan başlamak istiyorum.
Sonra?
E, sonra belediye başkanı, sonra milletvekili, sonra bakan, sonra başbakan, sonra cumhurbaşkanı.
Peki ne yapacaksın Cumhurbaşkanı olunca?
E, kend, e, anayasayı değiştireceğim. E, darbeciler yüzünden bir sürü sorun yaşıyoruz. Bu yüzden idam getireceğim. Anayasalar geriye dönmüyormuş ama ben geriye döndüreceğim.
Evet, hayaller büyük, yaş küçük ama hayaller